Efe.
Hala.
Ne yapıyorsun Efe? Gel. Oyun oynayacağız. Geç oraya gene. Hadi arkadaşlara merhaba diyelim mi gene? De böyle. Merhaba arkadaşlar.
Baba.
Hazır mısın?
Abim.
Ne oynayacağız şimdi?
Bu.
Ne oynayacağız? Bunların adı ne?
Bu.
Ha?
Bu.
Lego.
Dolu.
Evet. Hazır mısın? Aç bacakları. Oo. Ne yapalım bunlarla? Ne istersin? Ne yapalım? Dondurma mı yapalım? Dondurma mı istiyor canın? Hemen dondurma alalım. Tamam, bir dakika.
Bu dedi burada.
Evet. Ama o dondurma değil. Dur bakalım nasıl yapalım dondurmamızı. Neyli istersin? Neyli istersin? Böyle sarı yapalım mı dondurmamızı? Hı? Ananaslı yapalım bak.
Ha?
Hı, böyle. Bak bir renk daha koydum. Şimdi ne renk? Ha, bir de yeşil koyalım mı? Dur bakayım yeşil var mı? Yeşil de göremedim. Hı, bunu da koydum.
Baba.
Nerede dondurmamızın üstü? Burada. Hı. Bak dondurmamız.
O mama.
Dondurma.
Hadi ye dondurmayı Efe.
Evet.
Nasıl yiyordun dondurmayı? Babası pembe koymuş arasına. <laughs> Güzel mi Efe?
Güzel mi dondurmamız?
Efe ben bir tane dondurma
Üzerine çiçek de koyalım mı?
Ha?
gördüm biliyor musun?
Çiçek koyalım mı üzerine?
Efe ben dondurma gördüm bir tane biliyor musun? Çilek çok güzel. Sana ondan alacağım markete gidelim görürsem eğer. Sürpriz, tamam mı?
Bak.
Tamam babası.
Çiçek koyduk, evet.
Çok güzel dondurma gördüm ben markette Efe'ye. Ama sürpriz, Efe dinlerse beni çorbasını içerse. Değil mi aşkım? Ay çiçekli dondurma mı oldu o? Yeşil çiçekli dondurma. Bana da verir misin? Ben de yemek istiyorum Efe. Ben de yiyeyim. Dur bakayım güzelmiş mi? Ay çok güzelmiş. Al bakalım.
Şimdi ne yapalım Efe?
Usta.
Ne?
Usta.
Şey yapalım mı, ördek?
Adele.
Ördek ister misin?
Ana.
Bak şimdi sana gel ördek yapayım ben.
Bu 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 bu.
Onlardan mı istiyorsun?
Hı hı.
Tamam, bir dakika ama. Şimdi tek elle çalıştığım için birazcık yavaş oluyor. Efe sanki bunlarda birazcık eksik var gibi. Ne dersin? Sanki birazcık eksik var gibi. Her yere attığın için olabilir mi acaba?
Hı?
Hı? Eksik var gibi sanki, değil mi?
Hı hı.
Neden eksik var sence bunlarda?
Ba.
O ne, öyle yapılmaz ama.
Bu he.
Dudu.
Evet, Lego. Lego yenmez. Bak ördek. Bak uyuyor. Uyandı. Uyuyor. Uyandı. Bak. Ne bu?
Bu.
Ördek.
Evet.
Evet.
Ananana o. Didi.
Ördek nasıl ses çıkarıyor biliyor musun? Vak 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 vak. Sen de çıkar bakayım. Hem yürüt hem vak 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 diye ses çıkar bakayım.
Baba bidi bu.
Bir de onu mu yapalım şimdi?
Bidi onu.
Tamam. Hangisini yapalım ilk? Helikopter mi yapalım, balina mı?
Mana?
Balina mı yapalım? Tamam. Dur, balinamızın malzemelerini bulalım. Balinamızın gözünü bulduk. Önemli olan gözünü bulmaktı. Bakalım şimdi devamını nasıl bulacağız? Birinci malzememiz burada.
Aa, gitti.
Nereye gitti?
Ama bidi nana di gitti.
Hah, ikinci.
Baba ben orada.
Evet, onu bulduk ama devamı nerede acaba Efe'cim?
He?
Bütün malzemelerimizi bir yerlere attığımız için çok da bulma şansımız olmuyor. Değil mi?
Aha.
Sence nerede?
Dede dede. Abaca abaca he dede.
Ha, buldum. Buradaymış. Demek ki hepsini kaybetmemişiz.
Ama anam.
Şimdi dur bakalım. Bu böyleymiş.
Mama.
Bak.
Baba uno.
Efendim. Dur, ilk başta balina yapıyoruz. Balina dedin ya ilk başta.
He?
Balina istedin ya ilk başta.
Baba ba.
Ah, çıkarma gözünü.
Pi.
Yazık değil mi?
Eh.
Neden? Kaplumbağa deden. Ne dedim?
Baba dada.
Evet. Göz nerede Efe balinanın?
He?
Balinanın gözü nerede? Burada. Buraya koymuşsun.
Oda. Oda.
Evet.
Oda. Mono bu he o boy.
Bakalım.
Bu he o boy. O didi.
Evet. Heh.
O didi.
Efe yaptık balinamızı.
Bir de he bu.
Dur, ilk başta balina ikisi aynı malzemeden yapılıyor.
Baba bu.
O yüzden. Tamam, bir dakika bekle şimdi.
Baba bu.
Tamam bak onu yaptık bak. Bak balinamız.
Bir de bu.
Tamam bak yaptık balina, bak bak bak. Bir bak, bir buraya bak, bir buraya bak.
Baba bu.
Bak. Gördün mü?
Baba bu.
Bak bu da şimdi gözü açık. Uyuyor. Gözü açık. Uyuyor.
Baba bu.
Helikopter mi istiyorsun şimdi?
He?
Tamam oğlum, bir tanesini yapıyorum şimdi, hızlı hızlı hemen diğerine geçeceğim.
He?
Ona mı geçelim?
Hı hı.
Tamam, bunu bozmam lazım ama.
He?
Bunu bozmam lazım.
Mama.
Çünkü aynı malzemelerden yapılıyor. Tamam mı?
Mama.
Tamam mı babacığım?
Mama babacığım.
Hadi bak.
Baba.
Efendim.
Bu Ayşe. Bu baba.
Ben Efe olayım, sen baba mı olacaksın? Tamam. Bundan sonra o zaman ben sana baba diyorum. Sen...
Baba.
Hayır. Sen bana Efe diyeceksin.
Efe.
Efendim baba.
Atta atta.
Atlamayacağım babacığım ya. Niye atlayayım hemen? Ben sana habire atla atla mı diyorum?
Aha.
Demiyorum öyle bir şey ben sana. Baba? Bugün beni nereye götüreceğim baba?
Bu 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 na na na.
Hamam böceğinin yanına mı götüreceksin?
Ha?
Niye hamam böceğinin yanına götüreceğim beni?
Hadi bu bir şey.
Babacığım bak senin için yaptım. Bak helikopter. Gördün mü? Helikopter nasıl uçuyor? Pat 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 diye ses çıkarıyor değil mi bir de? Efe.
Ha?
Dur, ördeğimizi yaptık.
Baba biri kapat.
Dur. Kavga mı ettirelim?
Hı.
Ördek helikopteri mi kavga ettirelim?
Ha?
Helikopter kazanır gibi ama.
Ha?
Helikopter kazanmaz mı sence?
Anlamadım.
Alayım mı onu? Bir tane de ev yapalım sana şimdi.
Baba papa.
Dur yapacağız onu da. Dur bekle. Bakalım.
Baba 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 baba.
Şimdi sana da bir tane ev yapalım. Hops. Evimizi de yaptık. Şimdi bakalım ne yaptık? Ev yaptık. Helikopter yaptık. Ördek yaptık.
Baba burada benim. Burada benim.
Dondurma da yapmıştık. Dondurmamızın altı burada. Ha, şöyle yapalım.
Baba pa pa pa.
Tamam. Pat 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 yapacağız şimdi. Hazır mısın? Ha, dondurmamızı da yapmıştık. Heh.
Pa.
Şimdi ördekle helikopterin kavgasını izliyorsunuz. Evet. Evet. Dün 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 dün.
Pa.
Oh. Ağır çekim kaza. Evet, kavgada ikinci perde.
Pa pa pa.
Ana. Ördek yenildi.
Bir daha.
Tamir edeyim mi hemen hızlıca? Tamam. Hızlıca tamir edelim. Hı. Ördek, bu sefer güveniyorum sana. Kazan. Evet. Uykun da açılsın. Ha. Evet, artık uyanabildiğimize göre savaşabiliriz. Evet, 1, 2, 3. Aa, oğlum ya, senin helikopterin çok güçlü. Nasıl yapacağız? Senin helikopterin çok güçlü. Hep senin helikopterin kazanıyor. Şöyle birazcık güçlendirsem mi acaba? Tekrar deneyelim bakalım. Çat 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 çat.
Pa pa.
Aa, oğlum her türlü sen kazanıyorsun ama. Dur dur, elim acıdı.
Oğlum kıracaksın kıracaksın. Sakin. Başka ne yapalım? Ne istersin? Efe sen geçirmek ister misin biraz daha? Sen geçir bakalım şunları birbirine.
Baba,
Efendim.
bu bak.
Helikopter mi uçacak? Uçur bakayım helikopteri. Oo, nasıl uçtu helikopter öyle? Helikopterle beraber sen de uçtun ama. Değil mi?
Baba.
Hih, ne oldu? Kuyruğu mu kırıldı? Hemen getir tamir edelim. Hemen getir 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 getir. Sen mi tamir edeceksin? Edebildin mi? Efe?
İşte.
Aa düşmüş gene. Dur takalım. Efe helikopteri seviyor musun sen? Helikopterleri seviyor musun? Hatırlıyor musun bir keresin?
Baba, ana, bye.
Sana mı vereyim? Al. Ah. Ah helikopter. Efe helikopter bu yıl çok fazla yangın oldu. Çok gördük değil mi helikopter biz? Nereye gittiler hep helikopterler?
Oraya gitti.
Niye gittiler oraya? Neden gittiler?
Dada ne dada?
Yangın vardı ya, su taşıdılar, hatırlıyor musun?
Anladım.
Neredeyse her gün helikopter uçtu burada değil mi?
Bu he padaya he düştü.
Evet, uçaklar da geçti.
O da da düştü. O da da. O da he düştü.
Evet.
O da düştü.
Bir de 9 Eylül kutlaması uçaklar geçmişti, hatırlıyor musun? Böyle hatırladın mı onu da? Ama sen uyuyordun onda uçaklar geçerken. Biz seni gösteriye götürecektik, sen uyuyakalmıştın.
O da bak düştü.
Evet. Onu hatırlıyor musun? Uyuyakaldığını.
Baba.
Efendim.
Baba.
Efendim.
Ana o bu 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 o he düştü.
Nereden gitsin?
Uyaya düştü.
Uçarak mı gitsin?
Ha.
Zaten yürüyerek gidemez. İlla uçacak değil mi helikopter? Baba ne saçmalıyorsun desene sen.
Baba, baba,
<laughs>
Baba.
Ama gel atlama oynamıyorduk. Legolarla oynuyorduk ama. Hadi gel Legolarla oynayalım biz gene. Efe, hadi gel bunları birbirine geçirelim şimdi. Bak böyle yukarı, en yukarıya yapmaya çalışacağım. Bak böyle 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 üst üste koyalım hepsini. Bak hadi sen de yardım et. Bak böyle en üst.
Bu.
Heh. Bul hepsini üst üste koy. Ben tutayım aşağıdan, tamam mı? Koy hepsini üst üste. Bakalım en yüksek ne kadar yapabileceksin. Evet.
Burada.
Helikopteri mi koyacaksın? Helikopteri koyarsan ama dur şunu çıkartalım o zaman, dur. Heh, şimdi koy. Oo, helikopteri de koyduk. Tamam.
Bir de bunu.
Onu koyarsan ama üstüne bir şey takamayız. Bak üstüne takılacak yeri yok bunun. Bu sadece dönüyor böyle. Gel. Başka bir şey takalım. Tamam. Buna kafasını şöyle çıkartmamız lazım.
Burada.
Evet. Ah, evimizde koyduk. Hepsini de en üstünü sökmemiz gerekiyor hep. Heh. Dur o olmaz. O olursa üstüne bir şey takamayız. Bak bunun üstüne de takılma yeri yok. Hayır sen diğerlerini koy.
Bu.
Tamam. Evet.
Ah.
Devam. Bak ne güzel oldu. Hadi bakalım ne kadar yükseklikte yapabileceğiz. Boyunu geç, boyunu geçsin Efe, tamam mı?
Mama.
Senin boyundan uzun olsun, yapabileceğiz mi bakalım öyle? Yapar mıyız sence?
My baby.
Bence de yaparız.
Ah.
O ters. Ters oldu ama.
Böyle.
Evet öyle.
Aç. Böyle olmaz.
Evet.
Bu olacak. Ah.
Ah, o da ters oluyordu.
Bir de burada. Bu. Bir de bu.
Ama onu takarsan gene üstü. Onu buraya tak. Buraya tak onu. Bak şuraya, şuraya, şuraya tak. Hı. Hı.
Burada.
Onu tak en yukarıya. Evet.
Ah.
Yetmiyor mu boyun artık? Tamam.
Burada.
Ben sıkıca tutuyor. Aa, onu takarsan ama şey yapamayız. Onu ne yap biliyor musun? Onu buraya tak. Bak buraya tak onu. Buraya tak. Heh. Küçük tak oraya. Ha. Yardım edeyim mi? Dur. Bir dakika. Aa, dur dur dur. Allah Allah. Gidiyor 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 gidiyor.
Dur. Düşüyor. Allah, hepsi düştü. Anam. Bir şeye yardım edeyim dedim. Hepsini şey yaptık. Yıktık. Dur. Ha? Oit. Allah Allah. Dur dur, bekle bekle bekle, yapma. Bekle, zaten yıkılmaya müsait. Çok dengesiz yaptık. Ha. Dur. Bunu da takalım. Onu tak. Oğlum. <laughs> Bekle. Dur dur dur. Tek elle çok zor oluyor. Hadi. Oğlum geçiremedim ya. Dur bunu tut böyle. Sen bunu böyle tut. Sıkı tut. Sıkı tut. Sıkı tut, düşmesin. Şunu sıkı tut. Ha. Dur. Dur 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 dur. Heh. Tamam. Bence sorun burada. Dur. Bir dakika. Heh. Şimdi daha rahat bastır. Tamam. Şimdi birazcık dengemizi sağladık. Hadi devam et.
Baba diye.
Bırakırsam düşer. Sen ben mi yapayım? Hadi ben yapayım böyle yavaş yavaş, tamam mı? Senin boyunu geçirmeye çalışayım. Olur mu? Sıkı tutun, tamam mı? Sıkı tut. Hmm. Oh. Efe boyunu geçti mi sence? Geçmemiştir değil mi? Bence de. Senin boyun bu kadar kısa mı? Aha. Senin boyun bu kadar kısa değil. Dur biraz şurada birleştireyim. Bakalım.
Bu.
Onu en son... Oğlum düştü. Dur sıkı tutun, sen bırak onu. Sen iki elini tut. Yok, şu bir tane de buradan tut. Bir tane de buradan tut. Bir tane ha. Tamam şimdi bekle. Bak çok yüksek yapacağım ama. Sen şimdi bana onu verirsen zaten düşmeye müsaitler. Dikkat et bak düşer ama. Dikkat et bak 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 yamuluyor.
Hı?
Hazır mısın? Bak ne kadar yüksek oldu. Düşüyor, yamuldun yamuldun, sen de yamuldun. Şöyle duracak. Ol. Dur tut iyice. Dur dur. Ay elim sıkıştı. Tamam dikkat et. Dikkat et. <laughs> Ayağa kalk, ayağa kalk, ben tutuyorum. Ayağa kalk. Ayağa kalk. <laughs> Ayağa kalk. Kalk kalk. Evet. Aha. Dur. O düşecek. Şimdi sen buradan tut. Buradan tut. Dur onu en son koyacağız. Onu şimdi koyarsak üstüne koyamayız ama.
Hı?
Şimdi üstüne nasıl koyacağız? Kapattım bak, üstü yok bunun.
Bu da.
Nasıl koyacaksın şimdi onu? Bak yok onun üstü.
Hı?
Yok onun üstü.
Ana.
Efe boyuna geldik mi? Bak bakalım.
Ah.
Ne oldu?
Babidi.
Gelmedi mi? Gel kalk bakayım ayağa. Ayağa kalk bakalım geldi mi?
Baba
Hadi devirelim bunu. Hadi devir bakayım. Hazır mısın? 1. Devir. 2. 3. Ana ana. Oyt. Tamam, şimdi sökelim bunları teker teker. Nasıl sökeceğiz? Hadi başla. Sen de onu sök. Böyle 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 sökelim.
Baba.
Aa, öyle pat pat olmaz onlar. Onlar canımızı yakabilir. Onlar çünkü sert biraz. Değil mi?
Baba.
Aa, yapma öyle bak, yapma ama. Oynamıyoruz biz bunlarla, oynuyoruz. Kırılsın mı? Kırılmasın. Yazık. Bak. Bir sürü var, gördün mü? Sana kale yapayım mı?
He?
Kale.
Bak.
Sağlam, sert. Oho, daha ilkten yıkıldı.
Aha. Oho.
Oho.
Oho. Baba, baba, baba.
Sen de yap.
Baba.
Efendim?
Böyle, böyle.
Böyle böyle mi yapayım? Ah, ne oldu? Sana mı vurdu Lego?
Hı.
Nasıl becerdi onu?
Ha.
Pat mı yaptı sana Lego?
Baba.
Efendim?
Buyur. Baba.
Ne o?
Pa, pa.
Pat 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 mı yapalım?
Hı.
Ama Legolarla oynuyorduk, ne kadar güzel.
Ha.
Legolarla oynuyoruz ama. Efe, bugün kahvaltıda ne yedin sen?
Baba, baba.
Sen bugün kahvaltıda ne yedin? Hı? Sana soru sordum, cevap ver. Sen bugün kahvaltıda ne yedin?
Bu bacağımda.
Peynir yedin mi sen bugün?
Bir
Neden?
Ba, bu benim bir
Şişmiş mi? Acıktın mı?
Hadi.
Ne yemek istiyorsun?
Ta.
Çikolata.
Hı hı.
Sen bugün kahvaltıda çorba içmişsin.
Ne?
Annen öyle söyledi. Doğru mu?
Uyu.
Ne çorbası içtin?
Bu oldum.
Tavuk çorbası mı içtin?
Hı hı. Baba, hadi.
Efendim. Ne hadi?
Anne neydi? Buyu.
Ne?
Annem, annem. Anne.
Annen?
Anne.
Karnını doyursun.
Baba.
Çikolata mı? Benden gizli gene annene çikolata mı diyorsun sen? Niye annen sana çikolata mı veriyor hep? Ben sana kızıyorum mu çikolata yediğin için? He? Ne? Evet. Çünkü çok çikolata yiyorsun. Çocuklar çok çikolata yemez. Dişlerin çürür. Bakayım dişlerine. Göster dişlerini iyice. Göster, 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 göster. Bakayım, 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 bakayım. İyi, dişlerinde bir şey yok. O zaman Legoları oynamayacağız. Öyle mi?
Öyle.
Toplayalım mı o zaman? Toplamayalım mı? Dağınık mı kalsın?
Ay.
Ne yapalım?
Oyaya lelelim.
Nereye gidelim?
Oyaya.
Ne var orada?
Lola.
Ne var?
Bu. Bu.
Hadi gel arkadaşlar güle güle yapalım. Hadi güle güle yapalım böyle. Yapalım böyle. Nasıl beğen diyorduk onlara? Arkadaşlar güle güle.
Baba İlan.
Efendim? Köpük mü yapıyorsun gene? Yap bakalım nasıl yapıyorsun köpüğü? Yani her şeyi köpüğe benzetiyorsun. Ha, dağıtma, dağıtmak olmaz. Biz seninle köpüğü nasıl yapıyoruz suda? Öyle oynuyoruz değil mi suda?
Aa, gitti.
Evet gitti. İyi hadi güle güle yapalım arkadaşlar. Ondan sonra kapatalım, tamam mı?
Ayı.
Hadi arkadaşlar güle güle. Bizim videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ayı.
Ne hayır, kapatacağız oğlum artık. Yeter bak 25 dakika olmuş neredeyse. Kapatalım mı? Hadi kapattık. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Ne oldu öyle?
Baba.
Görüşürüz.